Arkadaşlar bu M2 SSD heatsink soğutucusu RGB ile, yani renk değiştiren modül. Anakartınızda şu girişe uygun yer yoksa bunlardan almayın. Ya da kontrolcü olması lazım. Ya açıklamalarda yazmıyor bunları. Adamlar satıyor da adamların umurunda değil. Anakartta 5 volt 3 pin giriş olması lazım. Yoksa bunun kontrolcüsü var. Onu da almanız lazım. Ekstra maliyet. Gerçi ben bunun sadece soğutucusunu kullanacağım diye Çin'den getirttim de. Modelde bu. Benim için çok da önemli değil RGB'sinin çalışması. Ama sırf onun için alanlar var. Doğru düzgün de kaynak yok. Almayın yani. Sırf onun için alıyorsunuz. Önce bir kartı, anakartınızı kontrol edin. Ona göre alın. 5 volt 3 pin olacak. 12 volt 3 pinler veya 4 pinler çalıştırmıyor. Olmuyor zaten. Yerine olmaz. Bu kadar.